Arkadaşlar merhaba. Sherlock Holmes serimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Bir önceki bölümde burada bir turnuvaya katılmıştık ve birinci olmuştuk. Bugün de geldik ödülümüzü almaya ama evet, şanssızlığımız, kısmetsizliğimiz böyle ki burada bir cinayet işlenmişti. Bu Zacharias denilen adam e, heykel tarafından mızraklanmış. Görgü tanığı da neydi bu adamın adı? Yellington. Charles Yellington'un da söylediği üzerine buradaki heykel e, öldürüp kaçtığına dairdi. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm bu sıralamayı da yapamamıştık ama şimdi yani dört ile beşin yerini karıştırmıştık herhalde. Şimdi abi Zacharias yapraklara bastı. Okey mi? Heykel mızrağı fırlattı. Tabi adamı vurdu. Bu gördü. Kaçma dur. Ve heykel atlayıp kaçtı. Doğru mu abi? İzleyelim. Aha, heykel fırlattı vallahi billahi. Öldü. Ve heykelimiz ne heykelmiş o be?
It looks as if Zacharias was killed the moment he approached the calendar, and killed by the spear from Tecun Uman's statue that jumped from its stand and escaped over the wall.
Evet. Hmm. Tamam. Enledik. Göğe oraya giremiyorduk. Tecun Uman heykelinden gelen mızrakla öldürülmüş. Peki abi. Sen şimdi bir daha bir şey, bir şey diyecek misin?
A murder at my club. What a disaster for my reputation.
Ya he he. Dur. Ya ben ne güzel ödül alacaktım ya, bu ne ya, buraya bir bakmıştık.
Pieces.
Kaydının parçalı olduğunu gördük.
Pieces from the pedestal.
He oldu, tamam.
Pieces from the pe-
Tamam abi, çık şuradan. Ya buraya, şş, dedektif. Hey. Neysin sen?
Well, Holmes, your conclusions as my cons...
My conclusion.
Evet.
<laughs> Oh dear, you think the statue did it?
Everything points to the fact that the spear was thrown from the pedestal and Mister Greystoke appeared not to notice the killer.
Ben de heykel yaptığını düşünüyorum.
<laughs> Indeed. The journalists will be ecstatic about your version. <laughs>
I would like to examine the victim and take a look at his belongings.
Oh, you've amused me at least, Mister Holmes. Very well. I'll grant you authorization for the examination at Scotland Yard, but nothing.
Ver ver ver, yetki ver bana. Bana yetki ver. Bana yetki ver, ben çözeyim bu davayı hadi. Tamam.
Scotland Yard'a gideceğiz ve adamın eşyasını, bedenini inceleyeceğiz. Allah'ım yarabbim. Siz yapsanız. Şimdi arkadaşlar serilerimiz serilerimiz devam ediyor. Minecraft, Metro, P U B G Lite videolarımız gelecek.
Thank you for coming so quickly, Watson. Lestrade already has the victim's body in the autopsy room.
Neyse.
I'm always ready to help. Bobby, they will find the thief.
Otopsi, aa, otopsi alınmış. O zaman nereye? Morga gideceğiz. Bu ne abi? Burası ne abi? Gitsene la. Kanıt araştır. Dur önce morg dedi ya. Bu eşyaların sonra geliriz. Burada bir şey yok. Morguç. Oo, ne haber amca? Ölü gibi yatıyorsun ha.
It was a powerful throw.
Zaten ölü.
The spear pierced right through the body.
Evet.
Traces of alcohol were found in his stomach.
Alkol.
Apparently Zacharias had been drinking before his death.
Göze içsin. Adamın gözü mahvolmuş.
Red eye. It looks like a serious infection.
Göz kızarıklığı. Enfeksiyon. Hmm. Bir şey var mı?
The coroner mentions in his report some specific cardiac and digestive system damage.
Sindirim sistemi zedelenmeleri. Hmm. Abi aşağı inmeyelim fazla ya. Fazla aşağı inmeyelim. Bu ne ya? Sen ne yaptın abi ya?
These scars are old. This is where the spear entered the body.
Bu ne, gözünü seveyim.
The murderer aimed for the heart.
Katil kalbi.
The weapon must have been thrown by a strong and skilled person.
Wow.
I'm always ready to help any time, Holmes.
Ya he he. Hep hazır. Anam burada da biri varmış lan. Sen kimsin? Hep hazırsın, hep yardım ediyorsun. Yardımdan kendini kırdın ha. Yardımdan kendini kırdın anasını satayım. Eşyalarını araştıralım. Hop. Hop. Evet. Bu mızrak zaten
This spear came from the statue on the pedestal.
öldüren mızrak. Telefon düşüyordu.
Tissot watch, Swiss, eighteen fifty.
E biliyoruz abi, bunları gördük ya.
Money was left inside the wallet. Oh, Zacharias had already translated some symbols.
Bazı eşyalar çevirmiş. Okey. Başka?
This spear came from the statue on the pedestal.
Tamam anladık. Hadi başka bir şey yok mu? Yok. Ha, kalem.
An ordinary pencil. The Mayan calendar. Here's a chance to have a closer look.
Maya takvimi. Bu bizim ödülümüz olacaktı ya. Bu bizim ödülümüz olacaktı ya. Bu ne abi? Bu ne ya? İşaretler var. Moment.
Interesting. What are the symbols here? I'll need to redraw them.
I could use this dictionary to translate the calendar's glyphs.
Onu aldık aldık belliydi zaten, onun bir işe yarayacağı belliydi o kağıtların.
They are the symbols that were drawn on the Mayan calendar.
Allah'ım ya.
The papers from Zacharias' folder. They can help us to translate the Mayan message.
Maya metnini okuyordum ya. Allah seni kahretmiyor. Sayfayı saçıyor. Neyse. Şimdi bu şekili burada mı arayacağız? Arayalım abi. Ne var bunda? Ayıya benziyor. Ben görmedim. Ha buldum. Ha, kutsal mezar tapınak. Şey, kutsal tapınak mezar. Mezar dedim. Şimdi bu ne abi? Buradan seçeceğiz. Anladım anladım. Hmm. Hangisi hangisi hangisi? Şu. Herkes. Ha, anlamlı bir şey çıkaracağız. Tamam, mezara herkes giderse herkes gitmesin mezara. Bu ne abi? Hamburgerli hamburgerli bir şey ya. Ha, karnım mı acıktı acaba? Hadi abi neredesin? Gözlerim de görmüyor. Bu değil. Buna benziyor ama bu değil. Burada da yok. Ana bilemedim ya. Ha buldum. Lanet. Ya bir lanetten bahsediyor. Bunu lanet diyeceğim. Ee, bu ne? Sal salyangoza benzeyen bir şey. Hmm. Şu mu abi? Lanet üzerinde olacak. Lanet üzerinde olsun bakayım. Bozgun, ölüm, ölü, ölüm, ölüm. Ölen, ölen, ölen. O ölümdür o. El. Bir dakika bakayım. Kapalı bir el. Şu. Yuvarlanan kaya, yükselen heykel, parlayan gibi. Abi heykel varsa heykeldir burada ya. Bu ne abi? Şu da şu. İçinden elinden. Yani mantıklı olan elinden. Yükselen hey ha yükselen heykel. Mezara herkes giderse lanet üzerinde olacak. Ölümleri yükselen heykelin elinden. Neyse şunları bir tamamlayalım, sonra şey yaparız. Ee, düzenleriz. Doğrusunu buluruz. Büyük ihtimalle. Sen misin? Sen değilsin. Çok benziyorsun.
Gelecek. Heykelin elinden gelecek. Gözüm özlü bir şey. Aslında sadece affedilen. Aslında de ya. Aslında seçilmiş olan. Ya abi neredesin ya? Ha. Aslında seçilmiş olan merhamet bağışlanacak bu. Bağışlanacaktır bu. Şimdi mezara herkes giderse lanet üzerinde olacak. Ölümleri yükselen heykelin elinden gelecek. Aslında seçilmiş olan bağışlanacak. O zaman e, gelecek aslında değil sadece. Bence. Bu ne abi? Onayla.
I think I've missed something here.
Hayır. Var. Bir şey kaçıyor gözümden. Şimdi ee, böyle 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 heykel var, şey var ama bu aa, o zaman bu kutsal tapınak olsa, kutsal tapınağa herkes giderse lanet giderse gitmek, rahatsız etmek daha mantıklı geldi. Kutsal tapınağa herkes giderse, şey rahatsız ederse lanet üzerinde olacak. Ölümleri yükselen heykelin elinden gelecek. Sadece seçilmiş olan bağışlanacak.
No, I think I've missed something here.
Kutsal tapınağa her kim rahatsız ederse lanet üzerinde olacak. Ölümleri yükselen heykelin elinden gelecek. Sadece seçilmiş olan bağışlanacak.
Cursed will be anyone who disturbs the sacred temple. They will meet their death by the risen statue. Only the chosen will have mercy.
Vay vay vay.
It's not only a calendar, it's a curse.
Sadece bir takvim değil, aynı zamanda bir lanet.
Zacharias Greystone, a member of the club, was killed as the curse decreed. It's possible that the link between Zacharias and the curse is at the archaeological club. I'll need to search.
Bir arama izni çıkartmalıyım. Evet. Aha bir. Aa şey çıktı. Bir dakika. Maya takvimi ile cinayet hakkındaki gerçekler. Sir Charles tek Uman heykelinin koşarak kaçarken görmüş. Sir Charles koşan heykel görmedi. Ya yalan söylüyor ya da koşarak kaçan başka biriydi. Hala görüp görmediğini bilmiyorum ama yok olan bir heykel var. Yani yok olan bir heykel var dostlar. Sir Charles yanlıştı. Olmadı. Maya takvimi yok.
Maya takvimi böyle ya, bunları böyle yapayım ya. Hangisi denk gelirse. Hiçbiri birbirine denk gelmedi. Demek ki sadece koşan heykel var. Gidelim abi, şu izni alalım ya sen. Gel buraya kardeş. Neredesin ya? Oo, burada. Amca. Amca. Amca ne haber?
Aren't you supposed to be investigating those cases of yours instead of bothering me?
Amcam da son kararım mı diye sorar gibi ha. Son kararım mı?
Day to you too, Inspector. I have a small favor to ask of you, a search warrant to investigate the murder at the club.
Hadi ver bir arama izni bana ya.
No, no, and no.
Nasıl o ya? Nasıl ana? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ben seni bir, bir yapayım bakayım ben seni. Ben bir arayayım. Gözaltı torbaları iyi uyumamış. Sen niye uyumadın? He? Sen niye uyumadın bakayım? Gel bakayım, gel gel. Buraya ne gidiyorsun ya? Bu ne? Kadın mendili. Vay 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 vay. Bu ne? El yazısı. Vay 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 vay. Dur bakayım. Bu ne? Lan keyfin yerinde. Hadi bakayım. Bu ne? Baş ağrısı ilacı. Abi gözler şiş falan. Akşamdan kalmasın değil mi kardeş? Bu ne lan? Bu kan değildir bu. Şaraptır bu, şarap. İşte ne yapıyorsun bakayım? Lestrade yorgun. Dün gece iyi uyumamış. Şarap içmiş. Şimdi de başı ağrıyor. Silahını temizlediğine göre keyfin yerinde olmalı kardeş. Bir bayanın parfümü mendilini hatıra olarak saklıyor. Şşt, ne ayaksın? Bir İngiliz meclis üyesi eşi olan Bayan Robin'in Lestrade'ın mevcut durumuyla bir bağlantısı olabilir. Sen gel bakayım sen. Sen şşt, alo hocam. Bunları bir söndüreyim ya. En sevmediğim şeylerden biridir.
Since I'm without the warrant, I should find something else to do. By the way, do you know if Sir Robin is currently in town?
Hmm. Tehdit mi ediyoruz?
I have no idea. And why on earth should you even think that I might know that?
Well, I believe I may have solved a case about, let's say, a salacious conspiracy.
Adamı çok kötü yerden vurduk ya.
No, it's not what you think. Nothing dishonourable happened. Go on then. Take your warrant.
Vallahi adamı çok kötü yerden vurduk arka.
So he refused to give you...
Oğlum Sherlock çok şey adamsın ya. Yemin ediyorum çok.
Oh no, I've got it. I won't need you for a while now, Watson.
Hı.
I'll see you later.
Zaten yardım etmiyor ki. Zaten yardım etmiyor ki.
I'm curious to know how you obtained this warrant.
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Ben alırım. Kulüp salonları. Ben alırım, sana ne? Acık mıkına vurduk adamı. Ne var yani?
Devam et. Gidelim. Nereye geldik? Ha şeye. Gel bak. Ama bir dakika ya, şurada ne var? Amca neye bakıyorsunuz amca? Alo. Şşt, beyler. Hey. Dağılın ya hadi. Allah Allah. Durmuşlar bak. Bunlar ne yapıyor ya?
But where is the statue?
Ablam sen, ha- sen hala ağlıyor musun ablam?
Did it
What an abominable crime.
Öyle öyle öyle. Şşt, gel bakayım sen buraya gel.
Sir Charles, I have a search warrant. I would like to take a look inside the clubhouse.
İzni ver. Ver.
I see. Here's the key, but I do protest.
Anahtarı ver. Niye pisliklerim ortaya çıkacak ha? Pisliklerim ortaya çıkacak. Desteklemiyormuş. Sana ne? Sana ne?
I heard that Zacharias was killed by the statue's spirit.
Ricam. Bak bak dedikodu yapıyorlar bak bak.
Please say anything.
Bak dedikoduya bak.
We have a right to know the truth.
Ulan var ya. Bak bak burada da bak. Her yerde bir dedikodu. Her yerde bir dedikodu. Abi burada cinayet işlendi ya. Buranın kapalı olması gerekmiyor mu ya? Herkes burada. Nasıl bir şeysiniz arkadaşım siz? Selamun aleyküm. Şimdi biraz şöyle dikkatli bir araştırma yapalım arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Yok. Evet, satranç yok. Hop tabii ki masaya gideceğiz. Hop masadan başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi resim. Hop.
Ah, Sir Charles was once a captain in the guard.
Muhafız yüzbaşı. Aha bir mektup. Sevgili Sir Charles, kulüp hesabınıza yeni bir nakit dilimini başarılı bir şekilde yatırdığımızı bildiririz. Nitekim ödemesi geciken önceki miktarlardan dolayı ödeme dönemi bir aya ve kredi toplamı bin, bu ne sterlin mi? Sterlin herhalde. bin sterline düşürülmüştür. Bu adam borcu mu var? Hesabını incelemek isterseniz lütfen doğrudan banka müdürüyle iletişim geçiriniz. Bay Black. Banka saymanı. Bir mektup daha. Mart bin sekiz yüz seksen bir. James Nace ve oğulları kuyumculuk. Tarihi eserlerinizin fiyatını onaylıyoruz. Altın bir Guatemala heykelinin dört yüz elli sekiz gramlık saf altın bir parçası. Bu eseri satın almayı kabul ediyoruz. Ödeme bu mektupla ilişkinden makbuzdan sekiz saat içinde yatırılacaktır. Bu alışveriş tamamen yasal olsa da gizli kalacak. Nasıl? E, ne gizli? Ne diyor lan bu? Bunu ne yapıyor bu? Bir şeyler satıp satıp durmuş bu herif.
The fiftieth birthday of Lord Stevenson.
Lord Stevenson.
Charles Yellingham has a large family.
Charles Yellingham'ın büyük bir ailesi varmış. Aha. Haydi bir mektup daha. Yellingham, herkesin önünde de söylediğim gibi bu takvimi veremezsin. Üzerinde çalışmak istiyorum. Ödül töreninden önce bu meseleyi tartışmalıyız. Diğerlerini de bu konuda uyar.
Ölen adam yazmış. Herkesin önünde de söylediğim gibi bu takvimi veremezsin. Aa, adam borçlarını kapatmak için organizasyon yapmış. Takvimi vermek üzere. Ölen adam da diyor ki verme diyor bak. Aa, diğerini de diğeri derken iki kişi daha mı var? Oo, işler karışıyor beyler. Bak Sir Charles Zacharias'tan bir telgraf almış. Kendisinin ödül töreninden önce kulübü ziyaret etmeyi planladığından bahsetmiş. Haberim yok diyordu.
A message to Sir Charles from Zacharias.
Aa, bir dakika bir şey geldi. Bununla şu. Aynen. Şimdi Sir Charles kurbanının ziyaretine hazırlama fırsatı ve zamanına sahipti. Bence de sen sahiptin kardeş. Gel buraya. Devam. Bak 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 neler çıkıyor. Bak bak burada ne var? Haydi bir mektup burada. Oğlum bari burada. Anahtarı veriyorum. Bunu da gizleseydin. Asil kutlamalar. Şirket müdürü Bay Oliver'in bowling kulübümüzün son müsabakasının ödül töreni organize etmek üzere. yirmi kasa şampanya, restorandan teslim alınan kırk kişilik akşam yemeği, eğlence sağlamak üzere yerel bir müzik orkestrası, masa süslemeleri için otuz tane çiçek, demeti, misafirler için davetiye kartları. Bütün bunların oldukça pahalı tutacağının farkındayım. Nitekim lütfen bana ödeme için bir miktar süre verin. Hatırladığım kadarıyla önceki alışverişimizde de buna bazı, razı gelme cömertliğini göstermiştiniz. Şimdi adam kaz gelecek yerden tavuğu esirgemiyor, anladık. Buna bak dedik abi. Bu masa bence bitti. Bakayım. Hala bir şey gözüküyor ama. Şu an bir şey yok. Burada yok. Burada bir şey yoksa zaten bir şey yoktur. Yok arkadaş. Abi mektup daha varmış. Nasıl yok? Yine bu adama. Gönderen Britney Lovers. Baş muhasebeci. Elimizdeki kayıtlara göre bize olan kredi ödemenizi bir kez daha geciktirmişsiniz. Ve bu dördüncü kez oluyor. Bu adamın borcu var, borcu. Ödemedeki her gecikmede yedi, ona yedi sterlin ceza kesileceğini bildirir. Sterlin herhalde o ya. Teklifiniz değerlendikten sonra kredinizin ödemesi olarak kulüp koleksiyonunun bir bölümüne el koymaya karar verdik. Bunlar açık arttırmada satılacak ve elde edilen tüm para kredi hesabınıza yatırılacak. Allah Allah.
Interesting. It appears that the club is unable to pay its debts to the bank.
Kulüp ama borcu var kulübün. Burada bir şey var mı abi? Yok. Şu ne abi? Burada bir şey var mı? Yok. Her yeri güzelce inceleyelim. Gözümüzden bir şey kaçarsa. Burada da mektupa benziyor ama yok galiba. Bu ne abi? Burada ne var?
Zacharias Greystoke.
Zacharias Greystoke.
I wonder who this man is.
Üç kişi. Ee, diğerinde diğerleri diye bir şey vardı.
I wonder who this man is. It's Sir Charles Yellingham, the director of the club.
Bu Zacharias. Charles Yellingham.
Zacharias Grey.
Bu Zacharias. Bu kim?
I wonder who this man is.
Ben de. Bir saniye. Ya dur, ne yapayım ya? Burada bir şey.
I wonder who...
T. Boş alan.
The photograph appears to have been faked or damaged. I'll take it.
Aldık. Şimdi bu ne abi? Ha, alacak mektubu. Diyalog yapmamız lazım. Telgraf. Ve bunu da analiz edeceğiz. Okey. Şimdi başka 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 başka. Şöyle hemen araştırmaya devam. Burada bir şey var mı? Bunda yok. Hop hop, bu neymiş abi?
The late Mister Bromsby's collection.
Bu adamın, yani bu da mı şey? Aa, bu da nere? Bu ne?
The late Mister Blinkhorn's collection.
Lincoln'un. Bu ne?
The late Mister Smith's collection.
Smith'in koleksiyonu. Bu ne? Herkesin koleksiyonu var ama ha, bunlar hep ölmüş mü?
The late Mister Sutherland's collection.
Ölmüş mü bunlar ya? Ha, ölmüş. Bir dakika, burada mı?
The late Mister Roberts' collection.
Aynen, ölenlerin koleksiyonları hep burada. Güzel. Burada bir şey yok. Bu ne abi? Oo. Bu ne?
Some bits are missing. Some bits are missing.
Evet, bazı parçalar eksik. Aa, başka bir şey yok mu? Yok. Bu ne abi? Altın parçası mı bu? Ne bu? Hop.
It appears that it's a part of a gold statue from Guatemala. Solid gold. It's worth a fortune.
Bir mektupta bir banka diyordu ya, altın. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Mücevherci, evet bakın. dört yüz elli sekiz gramlık saf altın parçası. Guatemala heykelini. Hmm, bunun acaba şey mi? Bakın bu da altın. Vay.
Bu kimmiş? Aa, öldüren adam şeyi.
These antiques look quite valuable.
Parçanın yarısı da bu adamda.
These trunks have just arrived. They're from Zacharias Greystoke's antique collection.
Yeni gelmiş. Ee, başka açabiliyor mu?
These...
Yok. Başka bir şey yok herhalde. Ama yeşil yanması lazım arkadaşlar.
It appears that it's a part of a gold statue from Guatemala.
Evet.
Solid gold. It's worth a fortune.
Neyse.
These trunks have...
Tab yapsak mı? Bir şey gözükmüyor. Oo. Yalnız bu yeşile dönmesi lazım.
These antiques...
Eğer araştırma bitti, niye dönmedi? Bu altın parçası var ama bir işe yaramıyor. Şöyle biraz daha bakayım. Evet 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 evet.
It appears that it's a part of a gold statue from Guatemala.
Tamam, bunu anladık anladık. Bu da Zacharias'ın zaten.
These trunks have...
T ile bakıyoruz. Hiçbir şey var mı? Yok. Tamam, neyse. Başka. Hmm. Ne var orada? Bunda yok. Bunlara baktık. Şimdi başka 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 orada bir şey yok. Herhalde tamam ya. Burada bir şey yok. Bu adamla bir gidip konuşalım bakalım. Hop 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 hop, adamın borçları varmış. Bakalım gel. Hop, kurban burada olması.
Sir Charles, you informed me that you didn't know why Mister Greystoke was here at such a time.
Yakaladım seni.
That's correct. I have no idea.
Bir dakika dur. Telgraf var, telgraf.
But in fact you do. Mister Greystoke wrote to you about him coming with another person to visit.
Neyi yok? He? Aynen koçum.
Yes, that is right. He raised a scandal about the Mayan calendar, so he wanted to see me before the ceremony.
Ha, ne oldu hani yoktu?
I don't know exactly what it was that he wanted, who this other person he mentioned might have been.
Ya yürü seni var ya, sen var ya sen. Sen var ya sen. Seni ben yakalayacağım.
A murder at my club. What a disaster for our reputation.
Seni ben yakalayacağım ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Evet arkadaşlar, bu bölümde de şimdilik bu kadar olsun. Bayağı bir e, ipucu ettik. Bu fotoğrafı analiz edeceğiz. E, evimize gidip Ondan sonra vakamız ile ilgili sorunlara devam edeceğiz. Şimdi beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olun ve beğenme tuşuna basın. Bu benim için hem destek hem bir moral oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.